Süper yapıştırıcı döküp müzedeki özel bir
Kızım sen niye hiç dışarı çıkmıyorsun?
Anne dışarı çıkınca çok para harcıyorum ya. O yüzden bir müddet dışarı çıkmayacağım.
Aferin akıllı kızım benim. Biriktir paranı altın yap. Kenara at. İleride kullanırsın.
Aa meyve suyu.
180 saniye bu.
Neden bana artık seni seviyorum demiyorsun? Yoksa artık beni sevmiyor musun?
İyi de ben dolmayı da çok seviyorum. Ama dolmaya bakıp da seni seviyorum dolma demiyorum.
Ben dolma değilim Diyar. Sevildiğimi
Biliyor musun Sema? Bu dolma senden zeki. O ona bakınca sevdiğimi anlıyor. Ama sen anlamıyorsun.
Ben bakışlarından beni istiyorum.
Peki ben sana seni seviyorum desem hayatımızdaki en büyük problem çözülecek mi?
Evet.
İyi tamam, seni seviyorum. Otur otur hadi gel. Dolma ye.
Dersimiz bitmiştir. Herkese iyi tatiller. Özür dilerim. Bayan Makarna. Evet kızım. Ödev vermeyi unuttunuz. Of ne?
Bakın adam bu bankın kenarındaki eksikliği fark ediyor. Eksik alanın ölçüsünü alıyor. Diş fırçasıyla ve hava üfleyiciyle iyice bir temizliyor. Sonra da telefon kamerasıyla görüntüsünü alıyor ve bilgisayarda analiz ediyor.
Emir.
3 boyutlu yazıcıyla eksik alana uygun bir parça üretiyor. Parçaya bir keman sesleri geliyor.
Geldik patron, kapınızı açıyorum.
Senin Allah cezanı versin. Uyuyordum. Devamlı somurtuyorsun, biraz yüzün gülsün.
Olur patron, denerim.
Oğlum neyi bekliyorsun, bassana gideceğimiz kata. Allah'ın malı hepsine basmış. Bu dosya çok önemli, ilgilen hemen.
O iş bende patron.
Seni işe aldığım güne lanet olsun. Yırttı dosyayı, delireceğim artık.
Çok şükür mesai bitti, gideyim artık. Allah Allah, niye çalışmıyor bu motor? Son bir marşa basayım.
Yandım Allah.
Geldik patron, kapı.
Hocam dersinizi böldüğüm için özür dilerim. Bu ders
Eğer bir Argentinosaurus bu efsanevi olur. Başta minicik bir bebek olabilir ama her gün birkaç kilo büyür. Kısa sürede seni geçer. Muhtemelen sakin bir otobur. Koca koca yemekler yemesi lazım. Çoğunlukla kendi
Hocam iyi dersler.
Ne oldu kardeşim, ne arıyorsun burada?
Ya sorma be kardeşim. Karımın bana doğum günümde hediye ettiği saati kaybettim. Sabahtan beri onu arıyorum. Bulamazsan beni çiğ çiğ yer. İşe de geç kaldım.
Bak şöyle yapalım istersen. Ben bu otoparkta çalışıyorum zaten. Saatini bulurum, kargoyla sana yollarım. İstersen tabii.
Vallahi çok iyi olur ya. Bu benim kartım. Eğer bulursan sana 4000 lira ödül veririm.
Getiririm ya, ben bunu kargolarım. Ben sana gönderirim onu. Ben insanlık öldü mü?
Oha çok iyi gidiyorum lan.
Kardeş, o saat bana ait yalnız.
<laughs> Ne? Saati ben buldum yalnız. Ödülüm olmayacak.
69.
Bir an anlayacak diye aklım çıktı. Al. Kaç saatimiz kaldı?
Makinalı sen soft miligram 10 miligram ekstra bir 10 miligram çarşafı ver akavayı.